Ocak 1556'nın karanlık kışında Çin, tarihin seyrini değiştirecek kadar büyük bir olaya tanık oldu. Şanani depremi tahmini olarak 8.0 büyüklüğündeydi. Ancak onu şimdiye kadarki en ölümcül deprem yapan şey benzersiz koşullardı. 830.000'den fazla insan hayatını kaybetti. Bu sayı bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir şekilde arttı. Yıkım, milyonlarca insanın yumuşak, dengesiz toprağa oyulmuş evlerde yaşadığı Löss Platosu tarafından körüklendi. Sarsıntılar başladığında tüm topluluklar basitçe içe doğru çöktü ve içeridekileri boğdu. Antik kayıtlar tam bir kaos sahnesini anlatıyor. Dağlar kaydı, nehirler kurudu ve topraklarda muazzam çatlaklar oluştu. Tarihçiler Huaqian'da 10.000 kişilik bir nüfustan sadece 2 veya 3'ünün hayatta kaldığını belirttiler. Tapınaklar, köprüler ve hükümet binaları kumdan yapılmış gibi parçalandı. Kurtulanlar sadece ani kayıplarla değil, uzun vadeli yıkımlarla da karşı karşıya kaldılar.